BFZ ekranlarında gün ortası haberleriyle karşınızdayız sevgili izleyiciler. Ben Şevval Filiz, saatlerimiz 13'ü gösteriyor. Günün sıcak ve önemli gelişmelerini aktaracağız. Şanlıurfa'dan, bölgeden, yurttan ve dünyadan haberlerle sizlerleyiz. Evet sevgili izleyiciler, ilk sıcak gelişmeyle başlıyoruz. Gazze'de yine bir saldırı. İsrail Gazze şeridinde sivil bölgeleri hedef almaya devam ediyor. İsrail ordusu Gazze şeridinin merkezindeki Maghazi mülteci kampında yerinden edilmiş sivillerin bulunduğu bir okulu vurdu. Saldırıda en az 6 kişinin öldüğü, çok sayıda kişinin ise yaralandığı belirtildi.
İsrail'in Gazze şeridinde bir okulu hedef alması sonucu en az 6 kişinin hayatını kaybettiği belirtildi. İsrail Gazze şeridinde sivil bölgeleri hedef almaya devam ediyor. İsrail ordusu Gazze şeridinin merkezindeki Magazi mülteci kampında yerinden edilmiş sivillerin bulunduğu bir okulu vurdu. Yerel kaynaklar tarafından yapılan açıklamada saldırıda en az 6 kişinin öldüğü, çok sayıda kişinin ise yaralandığı belirtildi. Yaralılar ve cansız bedenler ambulansın bölgeye ulaşamaması nedeniyle insanların çektiği eşek arabasıyla Deir el Balah'taki El Aksa Şehitler Hastanesi'ne götürüldü. Öte yandan İsrail ordusu geçtiğimiz hafta Magazi mülteci kampında yaşayanlara broşür dağıtarak kamptan ayrılmaları ve Deir el Balah kentine gitmeleri çağrısında bulunmuştu. İsrail'in Gazze şeridine yönelik devam eden saldırılarında hayatını kaybedenlerin toplam sayısı 23.084'e yükseldi.
İran'ın Kirman kentinde Devrim Muhafızları Ordusu Kudüs Gücü Komutanı Kasım Süleyman'ın ölüm yıl dönümünde düzenlenen terör saldırısına ait yeni görüntü ortaya çıktı.
İran'ın Kirman kentinde 3 Ocak'ta düzenlenen terör saldırısına ait yeni görüntü ortaya çıktı.
تصویر می‌بینید متاسفانه لحظه انفجار.
این انفجار دوم.
Görüntünün saldırıdaki ikinci patlamaya ait olduğu belirtildi.
همونطوری که ملاحظه می‌فرمایید این تصاویر متعلق به
Görüntülerde patlamanın çok sayıda aracın ve insanın bulunduğu bir alanda meydana geldiği görüldü.
این انفجار دوم. بله بفرمایید توضیحات.
Amerika Birleşik Devletleri'nin 3 Ocak 2020'de İran başkenti Bağdat'ta düzenlediği suikast sonucu hayatını kaybeden Süleymani'nin 4. ölüm yıldönümünde Kirman kentindeki mezarı yakınında düzenlenen terör saldırısında çifte patlama meydana gelmişti. Saldırıda 91 kişi hayatını kaybetmiş, 284 kişi de yaralanmıştı.
تصویر می‌بینید متاسفانه لحظه انفجار. این انفجار.
Saldırıyı terör örgütü DAEŞ üstlenmişti.
تصویر می‌بینید متاسفانه لحظه
Saldırının ardından gerçekleştirilen soruşturmada 11 kişi gözaltına alınmıştı.
Filistin, İsrail işgali altındaki Batı Şeria bölgesinde Yahudi yerleşimciler Filistinlere ait zeytinleri çaldı.
Filistin'in İsrail işgali altındaki Batı Şeria bölgesinde Yahudi yerleşimcilerin Filistinlilere yönelik saldırıları devam ediyor. İtamar yerleşimine yakın bir bölgede bulunan Avarta köyü dışındaki Filistinlilere ait zeytin mahsulü iki Yahudi yerleşimci tarafından çalındı. İsrail İnsan Hakları Örgütü Yeşdin tarafından çekilen görüntülerle Yahudi yerleşimcilerin hırsızlığı belgelendi. Yeşdin bugün erken saatlerde Yeşdin'in saha araştırmacısı iki yerleşimcinin Avarta sakinlerinin özel mülkiyetindeki Filistin topraklarından zeytin çaldığını belgeledi. Bu olay İtamar yerleşimi yakınlarında gerçekleşirken İsrail güvenlik güçlerine ait araçlar oradan geçti ve onları durdurmak için hiçbir şey yapmadı ifadelerini kullandı. Görüntülerde Yahudi yerleşimcilerin zeytin ağaçlarını ellerindeki sopalarla vurarak zeytinleri yanlarında getirdikleri çuvalları topladığı görüldü.
Diyarbakır'da kadın cinayeti yaşandı. 45 yaşındaki kadın vücudunun çeşitli yerlerine aldığı bıçak darbesiyle öldürüldü.
Diyarbakır'da bir kadın vücudunun çeşitli yerlerine aldığı bıçak darbeleriyle ölmüş halde bulundu. Olay öğlen saatlerinde Merkez Bağlar ilçesi Körhat Mahallesi Cemiloğlu Caddesi Özbek 2 apartmanının 6. katındaki bir dairede meydana geldi. Alınan bilgiye göre adreste ikamet eden MB, eve gittiğinde iki çocuk annesi eşi Pervin Bal'ı bıçakla yerde kanlar içinde hareketsiz yattığını gördü.
Durumun 112 acil çağrı merkezine bildirilmesi üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri yaptığı kontrollerde Pervin Bal'ın hayatını kaybettiğini belirledi. Şüpheli koca gözaltına alınırken Pervin Bal'ın cansız bedeni otopsi için Adli Tıp Kurumu'na götürüldü. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya 20 ilde nitelikli dolandırıcılık suçuna yönelik eş zamanlı olarak gerçekleştirilen Sibergöz 12 operasyonlarında 75 şüpheli şahsın yakalandığını açıkladı.
Türkiye genelinde 20 ili kapsayan Sibergöz 12 operasyonu gerçekleştirildi. İçişleri Bakanı Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada 20 ilde nitelikli dolandırıcılık suçuna yönelik eş zamanlı olarak gerçekleştirilen Sibergöz 12 operasyonlarında 75 şüpheli şahsın yakalandığını belirterek şu bilgileri verdi. Aziz milletimizin bilmesini isterim ki bilişim sistemlerini kullanarak nitelikli dolandırıcılık yapanların enselerindeyiz. Sizlerin duası ve desteğiyle onlara göz açtırmayacağız. Emniyet Genel Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığımız koordinesinde İl Emniyet Müdürlükleri Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüklerince İzmir, İstanbul, Nevşehir, Isparta, Mersin, Konya, Samsun, Van, Adana, Osmaniye, Kırşehir, Batman, Kocaeli, Tekirdağ, Aydın, Balıkesir, Kayseri, Aksaray, Gaziantep ve Yalova olmak üzere 20 ilde gerçekleştirilen Sibergöz 12 operasyonlarında 75 şahıs yakalanmıştır.
Malatya'da seyir halinde olan bir servis otobüsü alev alev yandı. Yaralarının olmadığı olayda araç kullanılmaz hale geldi.
Otobüsün yanma olayı 06 sıralarında Malatya Elazığ Karayolu Eski Adliye Kavşağı mevkinde bulunan alt geçitte meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Elazığ istikametine seyir halinde olan SG idaresindeki 44S 0584 plakalı servis otobüsü alt kısmında aniden alev aldı. Alevlerin kısa sürede sardığı araç alev topuna dönerken ihbar üzerine bölgeye polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Ekiplerin müdahalesiyle yangın kontrol altına alınarak söndürülürken araç kullanılmaz hale geldi.
Yaralananın olmadığı olayda bölgede trafik bir süre kontrollü sağlanırken, kullanılmaz hale gelen aracın çekici yardımıyla bulunduğu yerden kaldırılmasıyla trafik normale döndü. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı.
Osmaniye'de uygulama noktasında durdurulan tırın depo bölmesinde 4 kilo 550 gram uyuşturucu madde ele geçirildi. Gözaltına alınan bir şahıs tutuklandı.
Osmaniye'de uyuşturucu operasyonu yapıldı. İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri Tarsus-Adana-Gaziantep otoyolunda seyir halinde olan tırı dinlenme tesisinde oluşturulan uygulama noktasında durdurdu. Tırda hassas burunlu narkotik köpeğiyle yapılan aramada tırın erzak deposunda bulunan çuval içine saklanmış çantada 4 kilo 550 skunk ele geçirildi. Gözaltına alınan Turan Ö tutuklandı.
Haliliye Belediyesi tarafından Ahmet Yesevi Millet Evi'nde eğitimlerin devam ettiği el sanatları, kuaför, dikiş, nakış ve spor salonundaki kurslar yoğun ilgi görüyor.
Haliliye Belediyesi tarafından Ahmet Yesevi Millet Evi'nde eğitimlerin devam ettiği el sanatları, kuaför, dikiş nakış ve spor salonundaki kurslar yoğun ilgi görüyor. Kursiyerler bir yandan meslek öğreniyor, bir yandan da yeni hobiler kazanarak keyifli zaman geçiriyor. Haliliye Belediyesi kadınlara yönelik pozitif ayrımcılıklarını hizmete sunduğu merkezlerle devam ettiriyor. Ahmet Yesevi Millet Evi'nde yer alan kurslara yoğun ilgi gösteren kadınlar, spor salonundan aldıkları hizmetle de sağlıklı kalmanın ipuçlarını öğreniyor. Kuaför el sanatları dikiş nakış kursundan öğrendikleriyle meslek sahibi olan kursiyerler ev ekonomilerine de katkı sağlama imkanı buluyor. Kadınların faydalandığı bu kurslara katılan anneler ise kreş hizmetiyle çocuklarını bırakmanın rahatlığını yaşıyor.
Kreş hizmetinin de sunulduğu millet evlerinde minikler akranları ile eğlenceli zaman geçirerek hem eğleniyor hem öğreniyor.
Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş'un ilçeye kazandırdığı ekonomik yatırımlardan olan Eyyubiye, Sera Kent'te oldukça verimli geçen yaz sezonunun ardından kış sezonu biber hasadı yapılıyor.
Hareketli günlerin yaşandığı serada bir yandan pazara sunulacak biberler toplanıp tasnif edilirken, diğer yandan ise yeni dikilecek fideler için hazırlık yapılıyor. Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş'un ilçe ekonomisinin gelişmesi, üretim ve istihdamın artışı için sinerji oluşturulması ve müteşebbislere seracılık alanında destek sağlanması amacıyla projelendirdiği ve hayata geçirdiği Sera Kent, yılın 12 ayı taze sebze üretebilecek tecrübeye ulaştı. Islah edilmiş yerli tohumlardan Urfa biberi üretiminde sıfır sorunla tüm yıl üretim yapabilme yeteneğini geliştiren Eyyubiye Sera Kent'te bu yılda geçen yıl olduğu gibi bereketli bir sezon geçirdiklerini belirten Ziraat Mühendisi Mehmet Emin Güneş, edindikleri tecrübeler sayesinde bu yılki rekoltenin geçen yılında üzerine çıktığını, bu yılda oldukça verimli bir sezon beklediklerini söyledi.
Üretim gün geçtikçe daha da arttırmaktayız. Burada ikinci ürün biberlerimizi toplamaktayız. Şu an hasat vakti. Bir ay önce başkanımızın katılımıyla ejder meyvesi hasadı yapmıştık. Şimdi sırada biber hasadı. Gelecek sezona bir yandan da hazırlıklarımız devam etmekte. Bir yandan üretirken diğer yandan ise ikinci etapın hazırlıklarını yapmaktayız.
Evet sevgili izleyiciler, şimdi spor gündemiyle devam ediyoruz. Bakalım spor gündeminin haber başlığını hemen aktaralım. Fenerbahçe eski başkanı Aziz Yıldırım hakkında çıkan başkanlık seçimine müdahil olma haberlerini yalanlayarak Fenerbahçe'nin şu ana kadar bir başkan sorunu yoktur, aksine sükunete ihtiyacı vardır dedi.
Fenerbahçe'nin efsane başkanlarından Aziz Yıldırım, başkanlık seçimiyle ilgili açıklamada bulundu. Saadettin Saran'ın listesinde yer alan hiç kimseyle irtibat kurmadığını aktaran Yıldırım, Fenerbahçe başkanlığı ile ilgili çalışma olmadığını söyledi.
Yıldırım açıklamasında bugün şahsım hakkında ortaya atılan Fenerbahçe'nin başkanlık seçimine müdahale olma kararı aldığım ve Saadettin Sarı'nın listesinde yer alan bazı isimlerle görüştüğüm yönündeki iddiaların tümü yalandır. Benim şu an için Fenerbahçe Başkanlığı ile ilgili herhangi bir çalışmam olmadığı gibi Saadettin Sarı'nın listesinde yer alan hiç kimseyle de ben irtibat kurmadım. Yalnızca Sarı'nın listesinde yer almayı planlayan bir kişi benim görüşlerimi dinlemek istedi ve ben de birkaç kişinin huzurunda kendisiyle düşüncelerimi paylaştım. Fenerbahçe'nin şu an bir başkan sorunu yoktur. Aksine sükunete ihtiyacı vardır. İsmim üzerinden yapılan bu tip yalan haberlerle prim yapılmaktadır. Ben herhangi bir planlama içerisinde olursam bunu bizzat kamuoyuyla paylaşırım. Şahsımın yaptığı bilgilendirmeler dışında yapılan bu tür yalan haberlere itibar edilmemesini rica ederim ifadelerini kullandı.
Sevgili izleyiciler, bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yani aynı saatte görüşmek dileğiyle. Mutlu olun, mutlu kalın.
Anneciğim, babacığım, beni ne kadar çok sevdiğinizi biliyorum. Bazen ne çok yorulduğunuzu, bazen de